Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, benim eshaplarım gökteki yıldızlar gibidir. Her kim ki tabi olursa onlarla beraber olur, onların ışığı altında devam eder diyor. Çünkü peygamberler, eshaplar, evliyalar şefaat ehlidir. Bütün şefaata insan nail olur. Bu dinimizde itikattır. Kitap, sünnet, icma-i ümmet, kıyası fukaha. 4. Bu dinin temelidir. İtikatın temelidir. İhlasın temelidir. Kur'an-ı Kerim'in temelidir. Kur'an-ı Kerim'in zuhuratıdır. İşte onun için bütün zuhurat peygamberlerden zuhur eden mucizat, evliyalardan da zuhur eden keramettir. Onun için Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, benim hasebim, nesebim, sıhrım kıyamete kadar kaybolmaz diyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'tayna kel kevser. Ey Habibim, ben sana Kevser ırmağı gibi verdim. Peygamberimiz bu ayeti kerimenin devamında hadis-i şerifte buyuruyor ki, Allahü Teala'nın Kevser ırmağı gibi verdim dediği, kıyamete kadar kız alıp verdiğim akrabalarım kıyamete kadar devam eder. Kendi silsilem, sülalem kıyamete kadar evladı Resul devam eder. Üçüncüsü de diyor takva, tarikat. Tarikat erenleri kıyamete kadar devam eder. Bunlara kırklar diller. Bunları herkes bilir. Generalın biri gider, biri gelir, biri vefat edince biri yerine ne yapar? Askeriyede hazır bekler. O vefat edince onun yerine hemen imtihana girer geçer. Onun için takvada da kırklar, kırklardan sonra evliyalar var, 60'lar var. 700'lere kadar var. Bunlar hep evliyaullah'tır. Biri gider, biri gelir, biri gider, biri gelir. Bunlar takvada yetişir. Bu zamanede ne olmaz diyen insanlar bilmiyor. Bilmediğinden dolayı sen şeriat ilmine, tarikat ilmine, hakikat ilmine, marifet ilmine, zikrullah ilmine çalışırsan var. Çalışmazsan yok. İstersen alimlikte, hocalıkta zirveye çık. Eğer zirveye çıkarsan İmam-ı Azam'ın, mübareğin Mezhep kuracağım diyen Peygamberimizin zamanını Yezid bozdu. Yezid bozunca İmam-ı Azam ister istemez o zamaneyi getirmeye çalıştı. Ayetinen, hadislerinen imamları topladı, alimleri topladı. Mübarek ne yaptı? Peygamberimizin zamanını geri getirdi. Şeytan en son talebe okudurken musallat oldu. En sonunda mübarek namaza durdu. Şeytan musallat olunca namazı bıraktı. Mevzu uzun. Kendi eserinde de yazar. Talebeler diyor ki iki rekat namaz kılardı mübarek talebelerin içine gireceği esnada, ondan sonra talebelere girerdi. Talebeleri okudurdu. İmam-ı Muhammed'le İmam-ı Yusuf talebeler diyorlar ki üstadım neden benzin solmuş hiç sormayın diyor. Ben sizin yanınıza her zaman geldiğimde iki rekat namaz kılardım. Şimdi namaza durdum. Şeytan bana dedi ki ne diyor? Allah'ın birliğini bana ispat et. Kulhu'yu okudum diyor. O da bana okudu diyor. Anna kunna minna ayeti kerimesini okuyunca cevap veremedim diyor. Diyor ki İmam Muhammed'in İmam-ı Yusuf, bu gerçektir. Üstadım bir üstada bağlı değil misin? Mezhep kuracağım diyeyim bağlanamadım diyor. Mübarek orada siz kime bağlısınız diyor. Cafer-i Sadık Hazretlerine bağlıyız diyorlar. Mübarek diyorlar ki biz şeyhimize isnaden, yani üstadımıza isnaden biz sana tarif edelim, yap diyor. Mübarek yapıyor, rabıtaya duruyor. Ondan sonra rabıtadan sonra iki rekat namaza duruyor. O namazda şeytan diyor ki evvel karşısına geçiyordu. Sonradan geriden bağırıyor. Eğer ki İmam-ı Muhammed'le İmam-ı Yusuf olmayaydı ey imam senin ananı ağladırdım diyor. İmam-ı Azam gibi bir zatın anasını ağladırım diyen melun biz kim oluyor? Onun için bir üstad, ülema şarttır, bir meşayih şarttır, müceddit şarttır, mürşid-i kamil şarttır, şeyh şarttır, üstad şarttır. Yani onun için Müzekki Nüfus kitabında der ki, üstadı olmayanın Dini yarımdır, üstadı olmayanın da diyor şeyhi şeytandır diyor. Neden? Tek fıkıhta kaldığından dolayı melun kibir veriyor, gurur veriyor. Sen ayet okuyorsun, ayete mana veriyorsun, sen hafızsın diyor. İlmin ilerisini arattırmamak için onu orada